Hemen Cumhuriyet Caddesi'nin yanında Erzurum Kalesi ve restore edilen çevresindeki tarihi taş evlerin, restore edilen taş evlerin bulunduğu bölge çok güzel oldu. Bayağı beğeniyorum yani. Burada bir hamam var. Şimdi bu hamamın buradan kaleye doğru çıkacağım. Çok güzel taş evler çok güzel restore edilmiş. Mükemmel bir kompleks olmuş. İnsan bakınca huzur buluyor. Tabii şuraların hep yıkılması lazım. Buralar yıkılacak. Burada tarihi bir hamam var. Hamam da restore edilmiş. Yalnız bizde işte Erzurum'da tarihi yapıların maalesef tarihçeleri yok. Yani bilgi edineceğimiz bir tarihçe tabelası yok maalesef. Evet, hamam çok güzel restore edilmiş, beğendim. Ama hamamın ismi maalesef yok. Ne kadar güzel ya. Şu taş yapılara hayranım ya. Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Evet, karşıda Ulu Palandöken, bembeyaz. Nisan ayının sonlarına geliyoruz maalesef. Daha çok kar var. Erzurum'a kar yakışıyor ama bir süre sonra da artık insanı bıktırıyor yani kış. Evet, hamamın yanında da tarihi bir cami var yine. Buralar çok güzel oldu. Hemen şuradan kaleye geçelim.
Erzurum Kalesi'ndeyim. Hemen karşımda tarihi Tepsi Minare. Çok tarihi bir mekandayım ya. Şimdi kalenin arka tarafına geçip oradan bir şehri gözlemleyelim. Tabii çarpık yapılaşma çok fazla. İnsanın gözünü yoruyor yani. Tabii kentsel dönüşüm daha çok çok zaman alacak gibi Erzurum'da yıllarca. Cumhuriyet döneminde çok çarpık yapılaşma aşırı derecede kentlerimizde dokuyu, kültürel dokuyu ve tarihi dokuyu bozmuş. Bunu tamir etmek yıllarımızı alacak maalesef. Evet, karşımızdaki tepede Nene Hatun Milli Parkı. Oraya sık sık bisiklet turu gerçekleştiriyorum. Bu yıl yine gitmeyi planlıyorum. Yakın. Hemen karşı tepede çok tarihi bir yapı. Erzurum'un milli mücadelesine damgasını vurmuş bir yapı. Nene Hatun tabyaları. Evet. Arkadaşlar, Erzurum'da kentsel dönüşüm hızlı ilerliyor. Ama gördüğünüz gibi daha çok gecekondu var maalesef. Daha çok zaman var düzelmesi için. Yıllar gerekiyor. Şimdi kalenin ön tarafına geçeceğim. Oradan da Çifte Minareli Medrese, oradan sonra Üç Kümbetler'e doğru gideceğim. Kalenin ön tarafına doğru ilerliyorum. Arkadaşlar, Palandöken buradan muhteşem gözüküyor. Bu sene kış çok uzun sürdü. Halen daha bembeyaz. Büyüleyici bir görüntü. Evet, kalenin ön cümle giriş kapısı. Güzel restore edildi burası. Tarihi Erzurum evleri onarıldı, restore edildi. Çok güzel oldu. Evet, hemen karşımızda Çifte Minareli Medrese. Hatta buranın çok hazin bir hikayesi var.
Hikaye şöyle. Yani bu çifte minareyi yapan bir usta bir de çırağı varmış. Zamanla yapım ilerleyip minareler ortaya çıkınca çırağının yaptığı minare daha bir hoş gözükmeye başlamış. Tabii çırak şımarıyor, ustasından su istiyor. Bana bir su getir diyor. Ustası bunu yediremiyor kendine ve minareden aşağı atıyor. Yani söylenti, efsane öyle. Ve uzun yıllar inşaat duruyor. Çok hazin bir hikaye. Tabii şımarmamak lazım. İnsanoğlu da biraz galiba hırslı bir yapıya sahip. Şımarıyor. Evet, hemen karşımızda bu hazin hikayenin bulunduğu Erzurum'un simgesi Çifte Minareli Medrese ve arkada Palandöken, muhteşem Palandöken Ejder Tepesi ve yanında Ulu Cami. Çok çok tarihi bir bölge. Büyüleyici bir bölge arkadaşlar. Gerçekten burada zaman duruyor. Çok etkileyici. Hemen şimdi burada bir resim çekeceğim. Ondan sonra Çifte Minareli Medrese'nin arkasında Üç Kümbetler bölgesi var. O bölgeye geçeceğim. Orada da restorasyon devam ediyor. Burası tarihi Old Town. Eski bölge. Erzurum'un eski tarihi bölgesi. Hemen karşımda da bir kümbet var. Tabii bunları tarihçeleri bilmiyorum, onun var mı? Maalesef tarihçe tabelaları yok. Neden koymuyorlar? Neden bilmiyorum. Yapımı çok uzun yıllar süren ve hazin bir hikayeye sahip olan Çifte Minareli Medrese'nin arkasına geldim. Burada bir kümbet var arka tarafta. Ve hemen onun karşısında Üç Kümbetler denilen bölge. Şimdi burası restore ediliyor bu bölge. Tarihi taş evler var yine.
Evet, buradan böyle yukarıya doğru, Palandöken'in eteklerine doğru tırmanacağım bisikletle. Bugün fazla kendimi yormadan.